Yapılacak dönüşümün verildiği birinci derece diferansiyelleri çözme. Bu konuyu bir soru örneği üzerinden işleyeceğiz. Zaten anlatılacak bir tarafı yoktur. Sadece sorusunda nasıl davranacağımızı konuşacağız. Şimdi buraya ben bir soru yazdım. Bu soruyu inceleyerek başlayalım. Y'nin türevi eşittir 2y bölü t artı t çarpı tanjant y bölü t kare virgül y1 pi bölü 6, bu başlangıç koşulumuz. Başlangıç değer problemi olmasına neden olan nokta burası. V eşittir y bölü t kare dönüşümü yaparak çözünüz. İşte bize yapılacak dönüşümü bu şekilde verdiğinde nasıl hareket edeceğiz? Önemli olan noktamız o. Şimdi burada bize yapılacak dönüşümün verildiği sorularda birinci adım olarak dönüşümde y'yi yalnız bırakmalıyız. Dönüşümde v eşittir y bölü t kare dönüşümü yap diyor bize. Burada y'yi yalnız bırakmalıyız. Y eşittir. Şu t kare ile v'yi çarparsak v t kare olur. Y'yi yalnız bıraktıktan sonra şunu anlarız. Buradaki y'lerin yerlerine ne konulacağı belli oldu. Sorunumuz y'nin türevinin yerine ne konulacak? Ardından bunun türevi alınır. Y'nin türevi. Burada türev alırken v'yi t'ye bağlı fonksiyon kabul etmek en önemli noktadır. Eğer ki x'li ise burası x'e bağlı fonksiyon kabul edeceğiz. V t'ye bağlı fonksiyon kabul edilmeli. Bu şekilde v'yi t'ye bağlı fonksiyon kabul ettiğimizde burada türev alırken çarpımın türevi vardır. V'nin türevi içindeki t'li kısmı görmediğimiz için v türev deriz. Çarpı t kare. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ya da ikincinin türevi çarpı birinci diyelim. 2t çarpı v olur. Y'nin türevi ifadesi de bu şekilde elde edilecektir. Ardından bu ikisini elde ettikten sonra y'yi ve y'nin türevini elde ettikten sonra götürüp diferansiyelde yerine koyarız bunları. İkinci adım y ve y'nin türevi diferansiyelde yerine konur. Y'nin türevini koyacak olursak v'nin türevi t kare artı 2tv eşittir. Buradaki y'nin yerine ise vt kare koyuyoruz. 2 vt kare bölü t artı t çarpı tanjant y yerine vt kare koyuyoruz. Vt kare bölü t kare.
Buradan elde edeceğimiz diferansiyel denklem sadece V'ye bağlı olacak. Bu şekildeki başlangıç değer problemlerini veya herhangi bir diferansiyel denklemi yapılacak dönüşüm verilerek çözmemiz istenirse buradaki bulmamız gereken şey amaç V'yi bulmak. V'nin ne olduğunu bulursak onu t kareyle çarptığımız zaman zaten diferansiyelin çözümü olan y'yi bulmuş olacağız. Bu diferansiyel denklemin çözümü y'dir. Buradaki v'nin ne olduğu bulunduğu zaman t kareyle onu çarptığımızda y'nin ne olduğunu buluyoruz çünkü. Neyse, diferansiyelimize geri dönelim. Şu v'li ifadeleri t'lerden sonra yazmak daha doğru bir yazım olacak. Çünkü t'liler katsayı diferansiyel denklem v değişkenine bağlı hale geliyor. T kare v'nin türevi artı 2tv eşittir. Buradan t'ler gidince burada da bir 2tv çıktı. Artı burada ise t kareler gidince t çarpı tanjant v çıktı. Karşılıklı burada iki tv'ler birbirini götürürse v'nin türevi t kare çarpı v'nin türevi eşittir t tanjant v. Şimdi sorunun bundan sonraki kısmı yapılacak dönüşüm bize verilip de bu dönüşüm yapılacakların y ve y'nin türevini hazırlayıp diferansiyele koyduktan sonra iki ihtimal ortaya çıkar. V'li haldeki diferansiyelde. Ya ayrılabilir diferansiyel çıkar, diferansiyel denklem çıkar ya da integral çarpanı metodu kullanabileceğimiz diferansiyel çıkar. Metodu kullanılabilecek bir diferansiyel denklem çıkar. Şimdi buradaki diferansiyele biraz dikkatli baktığımızda bu ayrılabilir diferansiyel denklemdir. Çünkü integral çarpanı metodunda tamamen şu formatı görmemiz gerekiyor. V'nin türevi artı pxv eşittir qx şeklinde bir format görmemiz gerekiyor. Bu formata pek burada rastlamıyoruz. Karşılıklı birer tane t götürürsek t v'nin türevi eşittir tanjant v. Bu ayrılabilir diferansiyel. Ayrılabilir diferansiyel v'nin türevi yerine dv bölü dt yazılarak yapılır. T'liler bir tarafa, v'liler bir tarafa toplanır. T çarpı dv bölü dt eşittir tanjant v. Dt'yi bu tarafa, t'yi de bu tarafa bölü olarak gönderip tanjant v'yi de bu tarafa bölü olarak gönderirsek dv bölü tanjant v eşittir dt bölü t olur. Şimdi buradan sonra Her iki tarafın integralini alacağız ama her iki tarafın integrali almadan önce 1 bölü tanjant v'nin kotanjant v'ye eşit olduğunu, tanjant v kotanjant v'ye eşittir. Şunu kotanjant v dv eşittir dt bölü t şeklinde yazmakta fayda var. Ardından her iki tarafın integralini alacağız. Burada her iki tarafın integralini alacak olursak kotanjant v'nin integrali ln sinüs v olur. Bu tarafın integralini alacak olursak ln t olur. Tanjant ve kotanjantların integral kurallarına hakim olmalıyız. Tanjant x'in integrali eksi ln cos x artı c'dir. Kotanjant x'in integrali de ln sin x artı c'dir. Ayrılabilir diferansiyel denklem çözerken her zaman t'nin tarafına artı c'yi koymalıyız. Artı c'yi koyduk. Şimdi buradaki ln'i bizim amacımız v'nin ne olduğunu bulmaktı. V'nin ne olduğunu bulmayı hedefleyeceğiz. Ln'i bu tarafa geçirirsek sinüs v eşittir e üzeri ln logaritma e'dir. Altındaki e'yi diğer tarafa geçiririz. Diferansiyel bu hale gelir. Daha da devam ettiğimiz zaman bu v'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. V ile bu karşısının yerini değiştirdiğimizde bu sinin başına arc gelir. V eşittir arc sin e üzeri ln t artı c olur. Şimdi şuraya bir noktayı daha hatırlayalım. E üzeri ln t, bu e ile t'nin yeri değişebiliyordu. T ln e, ln e de 1 olduğundan t oluyordu. Buradaki kısmı şurada bir ayıracak olursak e üzeri ln t çarpı e üzeri c şeklinde e üzeri ln t'nin t'ye eşit olduğunu görebiliriz. Onu da yazıp sorunun artık son kısmına doğru gideceğiz. Arc sin t çarpı e üzeri c. V'yi bulduk. Amacımız V'yi bulup bunu götürüp yapılan dönüşümde yerine koymaktı. Üçüncü adıma geçebiliriz artık. V eşittir. Buradaki dönüşümüz Y eşittir VT kareydi.
Üçüncü adımda artık y eşittir vt kare olduğuna göre yaptığımız dönüşüm, v'yi yerine koyarsak çözümü bulmuş olacağız. Arcsin t e üzeri c çarpı t kare. Diferansiyel denklemin çözümüne ulaştık ama bizim bir başlangıç koşulumuz vardı. Başlangıç koşulu c'yi bulmak içindir. Başlangıç koşulunun ne olduğunu hatırlayalım. Y1 pi bölü 6 idi. Y1 pi bölü 6. T yerine 1 koyacağız. Y yerine pi bölü 6 koyacağız. Pi bölü 6 eşittir arc sin t yerine 1 koyuyoruz. E üzeri c. T yerine 1 koyarsak burası 1 eder. Bununla bunun yerini değiştirirsek sin pi bölü 6 eşittir e üzeri c'dir. Sinüs pi bölü 6 sinüs 30 demektir. 1 bölü 2 eder. E üzeri c eşittir 1 bölü 2. Yani c'yi bulmakla uğraşmayalım. Şimdi buradaki e üzeri c'nin yerine de 1 bölü 2 koyacağımızı anladık. Yani diferansiyel denklemimizin tam olarak çözümü arc sin e üzeri c yerine 1 bölü 2 koyarsak t bölü 2 çarpı t kare olarak bulunur. Şimdi yaptıklarımızı kısaca üstünden geçersek sonuna kadar bu videomuzu arkasından noktalayalım. Şimdi bize bir diferansiyel denklem veriyor. Başlangıç değer problemi olabilir veya olmayabilir, çok önemli değil. Bize yapılacak dönüşümü söylüyor. Burada yapılacak dönüşümle karşılaştığımızda ilk olarak burada y'yi yalnız bırakmalıyız. Arkasından bizim diferansiyelimizin içinde hem y hem y türev olduğu için bu y'nin türevini almalıyız. Sonra bu ikisini götürüp diferansiyelde yerine koyup gerekli sadeleştirmeleri yapmalıyız. Ardından karşımıza gelen diferansiyelde iki ihtimalimiz var. Ya ayrılabilir diferansiyel ya da integral çarpanı metodu olacak. Bizim burada karşımıza ayrılabilir diferansiyel geldi. Ayrılabilir diferansiyeller v'nin türevinin yerine dv bölü dt yazılarak çözülür. Bu işlemi de dv bölü dt yazıp v'lileri bir tarafa t'lileri bir tarafa ayırdıktan sonra v'nin ne olduğunu bulduk.
V'nin ne olduğunu bulduktan sonraki kısmımız yaptığımız dönüşümde y eşittir vt kare dönüşümü yapmıştık. Bu bulduğumuz v'yi getirip buraya koyacağız. Bizim asıl amacımız y'nin ne olduğunu bulmak ve y'nin ne olduğunu bulmuş oluyoruz. Eğer başlangıç koşulu olmasaydı soruda cevap bu idi. Başlangıç koşulu olduğu için de buraya t yerine 1 koyduğumuzda sonucun pi bölü 6 çıkacağını bildiğimizden de c'nin ne olduğunu bulduk. Onu da yerine koyduğumuzda diferansiyel denklemimizin tam olarak sonucunu bulmuş olduk. Yapılacak dönüşümün verildiği bütün sorulardaki gidişat aynıdır. Sadece ara işlemlerimiz değişmektedir. Bu şekilde bu videomuzu noktalıyoruz.